Anatomi ve Koruyucu Hekimlik, ikinci kitabı Basit İlaçlar, üçüncü kitabı Patoloji, dördüncü kitabı İlaçlarla ve Cerrahi Yöntemlerle Tedavi ve beşinci kitabı ise çeşitli ilaç tepkileriyle ilgili ayrıntılarla bilgi vermektedir. İbn Sina'nın söz konusu eseri incelendiğinde konuları sistematik bir biçimde incelediği görülür. Tarihte ilk defa tıp ve cerrahiyi iki ayrı disiplin olarak değerlendiren İbn Sina, cerrahi tedavinin sağlıklı olarak yürütülebilmesi için anatominin önemini özellikle vurgulamıştır. Hayati tehlikenin çok yüksek olmasından ötürü pek gözde olmayan cerrahi tedaviyle ilgili örnekler vermiş ve ameliyatlarda kullanılmak üzere bazı aletler önermiştir. Gözle de ilgilenmiş olan İbn Sina dönemin seçkin fizikçilerinden İbni Heysem gibi göz ışın kuramını savunmuştur. En üst göz kapağının dışa dönmesi, sürekli beyaz renge veya kara bakmaktan meydana gelen kar körlüğü gibi daha önce söz konusu edilmemiş hastalıklar hakkında da ayrıntılı açıklamalarda bulunmuştur. İslam düşünce tarihinin en büyük isimlerinden olan İbn Sina'nın bu seçkinliği birçok yönüyle özgünlük taşıyan ayrıntılı ve mükemmel bir sistemde sunulmuş felsefesinden ileri gelir. İbn Sina, ilahiyattan ahlak ve siyasete kadar felsefenin o dönemki bütün disiplinlerini ele almış, ayrıca başta tıp olmak üzere pozitif bilimlerde de söz sahibi olmuştur. Helenistik dönemde yeni Platoncu bir kimliğe büründürülmüş olan Aristotelesçiliği felsefe yöntem ve ölçüleri içinde alarak İslami bir söylemle ortaya koymaya çalışmış. Gazali, Fahrettin Razi, İbn Teymiye gibi İslam dünyasında çok etkin olan bilginlerin ağır eleştirilerine karşın dünyanın en çok etkin olan bilginlerinin ağır eleştirilerine karşın Eş-Şeyhur Reis, Baş Üstad ünvanını bütün dönemlerde korumuş. Tıpta ise modern tıbbın doğuşuna kadar Doğu ve Batı otorite sayılmıştır. Başlıca eserleri El Kanun Fit Tıp, Hekimlik Yasası, Kitabul Necat yani Kurtuluş Kitabı, Risale fi İlmühül Ahlak, Ahlak konusunda kitapçık, İşaret vel Tembihat, Belirtiler ve Uyarılar, Kitab-ı Şifa, Sağlık Kitabı. Burada da İbn Sina'nın bazı resimlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Başlıca sözleri: tıp, insan vücudunun hangi araçla iyileştirdiğini ve hangi müteharikin insan vücudunu sağlıktan uzaklaştırdığını araştırır. Şifasız hastalık yoktur, irade eksikliğinden başka. Değersiz bitki yoktur, tanınmamasından başka. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep, bir külçe altından hayırlıdır. Avam gördüğüne duyduğuna, havas her şeye inanır. Hassül havas ile inandıklarını yaşar. Ben öküzden korkarım çünkü onun silahı var.